Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Hoş geldin başkan.
Sanayicimizin gobitçisi, meşhur gobitçimiz
Meşhur gobitçimiz. Halil Çakır.
Halil Çakır değil mi abi senin ismin?
Evet, Karadenizli.
Karadenizli, benim memleketim. Abi gobiti şimdi herkes merak ediyor.
Ankara'nın meşhur.
Gobiti bize anlatır mısın?
Abi Ankara'nın özellikle birinci sınıfta diyebilirim insanları da Gobit'te bunu bir Halil Usta yapar, temiz yapar. Her şeysini
Özellikle temiz temiz yapar. Çay var. Çay alabilirsin.
Allah razı olsun müşterimiz de onun zaten bilincinde. Temiz olduğunu bilincinde.
Herkesten de yemem ben gobiti. Halil amcamızdan yiyoruz biz.
Teşekkür ederim.
Çok titizdir. <laughs>
Abi aslan,
Abi gobitin anlamı ne? Gobit ne?
aslan yatağından belli olurmuş. Bir demiş elbisesinden, bir tezgahından,
Eyvallah.
Aslan yatağından değil, yattığı yerden olur.
bir de temizliğinden. Aynen öyle başkan.
Yatağından ve yattığı yerden.
Evet.
Gobit.
Evet, gençlere, çocuklara şey yapacağım.
He, bunlar mı?
Vallahi afiyet olsun.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Vallahi şey de yok da, paraları da yok da ben ona ikram edeceğim onlara şimdi.
Saat. Memleket nere? Suriye. İkiniz mi mi?
Ha, afiyet olsun.
Gel koçum al.
Teşekkür ederim abi.
Abi bir tane gobit yap bize de.
Tabii. Tabii. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzel seçtim sana abi.
Bak. Gobitimize bak.
Birinci sınıf Covid'imiz.
Gobit ekmek. Gobit ekmek nereden geliyor abi? Gobitin ismi.
Abi özel bir Zuhur Gül'den alıyoruz Gümüşhaneli. Allah razı olsun, bize de babasından kalma bir fırından veriyor yani. Allah razı olsun birinci sınıf Covid'lerimiz.
Hadi güle güle.
Allah razı olsun Yenişehir Hastanesi'nden de gelen var. Çok iyi yerlerden gelenler var.
Bakın arkadaşlar gobit nasıl yapılır? Gobit nedir? Özellikle bu gobit ekmeğin
Gobit tokmaz, mide yormaz. Başkan soğan domates.
Yeni sanıyorum. Sessiz adamla <laughs> bir video çekiyoruz arkadaşlar. Gobit'i tanıtıyoruz. Sessiz adama ısmarlıyorum gobiti. Ben çünkü sabah çok bekledim gobitçiyi.
Teşekkür ederim.
Dayımı.
Bu sizin güzelliğiniz efendim.
He.
Siz, biz de sizin takdir ediyoruz da.
Eyvallah.
Direkt müşteri gelse buraya yönlendiriyor. İnan ki işini temiz yapar, birinci sınıf yapar.
Eyvallah, Allah razı olsun. Yani, sağ ol, Allah razı olsun.
Allah ta etsin, Allah ifade ne demiş?
Amin abi. Bu mu abi şimdi gobit?
Evet. Bu yanında.
Gördünüz mü arkadaşlar gobit?
Evet abi.
Yumurta.
Gördüğün, evet, soğan, domates. Bütün yeşillikler yanında.
Ya.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Peçetesi yanında.
Neresi yanında?
Hepsi yanında demiş.
Hadi ver kutu bakalım.
Afiyet olsun. Abi bütün bakacağız. Afiyet olsun ustacığım.
Abi sağ olasın, Allah razı olsun.
Hayırlı işlerin olsun, kazası günleriniz olsun inşallah.
Aa, para yok. <laughs>
Abi onu ben işledim onu.
Ordulu Ünyeli Halil deyince tekrar
Onu ben işledim.
Teşekkür ederim.
Buyur abi, afiyet olsun. Sigaramız da ikram müşteriler.
Sigara <laughs> sigara kullanmıyorum.
<laughs> Sigara bize. Teşekkür ederim Mustafa, eline koluna sağlık.
Eyvallah abi.
Ayran verin bir şey.
Ayran içer mi? Gobit bu. Al gobitini. Elini tutuyor, eline tutuyor. <laughs>
Başkan ayran içer misin? Komşum elektrikçinin kralı.
Şey, öyle mi? Ben çok seviyorum da ben karnım doydu işte. Evet, gobitçimin gobitçi arabası. Böyle. Ciğer de satıyorsun amca.
Yerde var. Ciğerimi de aldım bak.
He? Ciğeri de var.
Balık gibi yağın içinde bu. Birinci sınıf yağına. Birinci sınıf yağına yapılır.
He.
Yudum yağı, bir yağ. Kesinlikle ekmeklerimiz burada.
Hem ekmeği var hem gobit ekmeği.
Bak, ay.
Evet arkadaşlar, sanayinin meşhur yemeği.
Teşekkür ederim.
Senelerdir yediğimiz yemek.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Müşteri geldi. Yağlı müşteri. Araba almış, bana gobit ısmarlayacak. Ne ısmarlayacaksın?
Alkolü bıraktım. Namaza başladım. Şimdi de arabamın hayrını vermeye geldim. Gel abi.
Kime?
Sana.
Bana niye veriyorsun? Hayır.
Nakit var mı senin üstünde? <laughs>
<laughs> Nasıl la? Kredi kartı geçiyor. Arkadaşlar Gobit bölümü 2. <laughs>
O da bize girdi. İki de bize girdi şansa.
Şimdi herkes Gobit'i merak ediyor, biliyor musun?
Selamünaleyküm. Abi. Yetim doyurmayı severim. Fakir bakmayı severim.
O abi.
Yalan, inanma.
Ha, ona bir tane gobit.
Yalan, inanma.
Gobit ne kadar?
Gobi 10 lira. Diğer 15.
Gobit 10 liraymış. Bir tane alsak üçümüz paylaşsak babam sen ben.
<laughs> Olmaz, o benim biliyor nasıl Gobit.
Tamam, tamam abin
Abim Allah razı olsun.
O biliyor.
yediğinden. Sen ne zaman yedin amanım? 10 senedir buradayız yiyemedik.
Kaç? Ben nasıl yiyorum Gobit'i? Ustam?
Abi Gobit'i nasıl yiyor?
Yumurtalı yiyorsun diyormuş.
Aynen bolca.
Kaç yumurtalı yiyorsun?
İki.
Bu deli mi?
Sor bir sor.
Çift yumurta alıyor.
Sever.
Evet arkadaşlar, size Gobit'in ikinci bölümünü tanıtıyorum. Bu abimiz de yeni başladı. Temiz olduğu için bundan da yiyoruz.
Abi.
Babana yaptırıyor musun?
He. Para bende la manyak.
<laughs>
Bundan sonra parayı bulduk.
Evet arkadaşlar Gobit.
Bizi kimse aramaz bundan sonra.
O gün şey ettiler de Face'e atmışlar beni.
Bak.
Kimi, seni mi?
He.
Face'te yürüyemem.
Sen <laughs>
<laughs> Sen asıl kanala geldin şu an.
Tamam o zaman.
Bu benim olsun da iki tane yaptı bunu.
O biliyor kimin yaptığını.
Abi de
Kime yaptığını o biliyor.
Amınım babamla ben birer tane mi yiyeceğim?
var ya parası var.
Kardeş tek yumurtalı 10 lira, çift yumurtalı 15 lira.
Yok değil ya.
Bu deli mi? Bir yumurta 5 lira mı?
<laughs>
Abi biz kazanmazsak iş kötü. Ben sabahleyin siftah derken 150 lira buna sadece gobidini 90 milyon para veriyorum.
Bunun.
He.
Memleket Sivas mı abi?
Varsın abi.
Bartın.
Bartın.
Hmm.
Bartın.
Amasra'ya falan denize gidin abi.
Yeri güzel. Bartın'ın yeri güzel.
Ben giderim de bunu ele gidecek abi ya.
Denizi güzel.
Durumu yok ki bunun.
Şuradan 3 saat abi.
Bunun durumu yok, durumu. Fakir bunlar.
Olur mu abi? Abi.
Ben giderim. Benim Didim'de evim var.
Nerede?
Arabam var.
<laughs> Hep yalan. <laughs>
Allah sağlık koysun abi.
5 tane evim var. Beni kaçırıyorlarmış Yakup abi. <laughs>
Gobit ne kadar? 10 lira abi.
Gobit ucuz la, 10 lira ne olacak la? 10 liraya bir şey kalmadı ki.
Aman koyayım, sen hiç 10 lira kazanmanın ne kadar zor olduğunu biliyor musun?
Simit 4,5 olmuş abi.
Simit kaç para biliyor musun?
4, 4,5.
Biliyorum, 4 lira olmuş o da.
4,5.
4,5 mu olmuş?
Ha.
Bunu bana niye veriyorsun abi?
Al abi. Sen çek yumurta mı?
Çift yumurta amanın babamla biz de çift yiyek.
Tamam abi.
Yakup abi çift yiyor da.
Git abi ben.
<laughs>
Amına koyayım, biz tek yesek el adamın suratına tükürür.
Ben yetim diyorsun ha.
Daha Çekiç Murat abi ne kadar isteyecek Allah bilir.
Sen al gelme, saplayacaksan onu.
Yemin et. Babam kendine saplattırmaz, ben sana söyleyeyim. Arabayı aldığı gibi kaçar oradan.
Doğru söyle.
İşini biliyor diyor.
Vallahi.
Abi sanayiye düştüm iş kötü.
Allah sanayiye düşmanım düşürmesin.
Evet arkadaşlar.
Çok zor abi. Şu arabayı boyamak için bir tener aldım.
Niye lan, ne oldu sanayi
He?
20 lira.
niye?
Sanayi ne geldiyse başıma buralarda gel.
Sanayi olmasa ne geldi oğlum? <laughs> Geldiyse karşı tarafta gelmiş.
Anlattırma bana.
<laughs> Gelmiş de karşı sanayide gelmiştir oğlum. <laughs> Burada yok öyle şey.
Sen sanayileri karıştırıyorsun diyor he.
Sen sanayileri karıştırıyorsun. <laughs> O dediğin yerler demir sanayi.
Abi eskiden de ya.
Çok gezdim orada he la.
Çingen karılar var.
Şeyle. Ne takıldık bir bilsen.
Akşamlar takılma abi, aman akşamlar sakat.
Oo gece bizim işimizdi oralar. Biz de Kızılay takılıyoruz ben <laughs> At abi at, elini korkak alıştırma, 10 lira diyorsun.
Akşam abi acı. Yok abi sağ ol. Sağ ol abi.
Bedava ne varsa at ya.
He.
Bak sıraya girdiler, bak sıraya girdiler.
Öbürüne acı biber hiç koyma.
Bak görüyorsun değil mi? Ayağımız ne kadar uğurlu.
Allah razı olsun. Abi hoş geldin.
Alacaksın babasını. 20 lira.
Bir dakika.
<laughs> 20 beleşe gelir. Yakup abi.
Dökme.
Ananı sikeyim.
Yapın abi aman yarısını.
Yumurta düştü.
<laughs>
Yani bir tane daha mı yapayım abi?
Yap yap. Sen bunu al kendine, ben şunu babamla bize vereyim geleyim.
Şey, arkadaşa yap da o şey yapsın.
Ha, arkadaşa yap.
He, bizimki beş şey yapmasın. Bizim uzun.
Biz yemeye miydik ya? Ayran var mı?
Var abi, koyayım abi, alabilirsin.
Yoktur diye sordum ya.
<laughs>
Şansa bak.
Abi zaten ayranla şey olmasa iş kötü.
Sen de iki yumurta olmasa iş kötü, ayran olmasa iş kötü.
Saat yapmışsın kanki.
Zaten zor duruyorum şurada abi, kovuyorlar.
Oo.
Rahmetli iyi giymiş la bunu.
<laughs> Vallahi de.
Vallahi. Parayı bulduk diyorum, inanmıyorsunuz değil mi?
Oo harbiden lan. Ne oldu şey 8 vardı.
Para... 8 ne la? Şu fakirlerin kullandığı.
<laughs> Oo.
Herkes tütün içerken ben içmem.
<laughs>
Yalan da. <laughs>
Şimdi niye sigara yaktın şimdi?
Niye içmeyeyim mi? Param var, içiyorum. Köpek diyor, senin olsun sen de ya.
Abi o pitbull senin mi ya?
He. Ne oldu? Korktun mu?
Abi dün o ötekisiydi herhalde, seninkisi değildi. Geçen burada dalaşırken gördüm onun da şeyle.
Ne oldu?
O şu büyük ne?
He yok.
Birini gırtlağına yapışmıştı, öbürü onu ensesi.
O başıboş gezmez bununki.
Ha o değil değil mi o?
Bizimki sahipli. <laughs>
Bir sabah buradan hanım işe giderken benim tepesine atlamış burada.
Abo yap.
Taksiciler zor kurtarmış.
Bak.
Vallahi.
Yenge biraz ajitasyon yapıyor olmasın?
Bu köpekler bir şey yapmaz ama sana söyleyeyim ben.
He.
Ya korkuyor ya.
Kesin işe gitmemek için yapıyor, ben sana söyleyeyim.
Hayır korkuyor ya. Korktuğu için falan mı atladı? Ne atladı?
Bak. Müşteri geldi.
Abi hoş geldin.
Ayağımız tutmadık ondan.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Onu arkadaşa verecek. Bizimkini yapma.
Bu benim la.
Yok o abi.
He.
Bu deli mi?
Abi ayran ister misin?
Alayım abi.
Tamam abi. Abi afiyet olsun.
Bizimkileri bedavaya getirdik herhalde biz ha. Sana söyleyeyim.
İyi. Allah razı olsun abi.
Dur abi.
Ne kadar abi?
Ayran ısmarlayacak mı?
Sen de abi.
Ayran ısmarlayacak mı?
Dün amına koyayım meyve suyu aldım ya, ne yaptın onu?
Duymamazlıktan geliyor bak. <laughs> Yarım.
He.
Viskiyle şeyle vodkayla içtiğin şey.
He, ne oldu o?
<laughs> Onu içmedim.
Tamam oturuyorsa iyi, kârdayım. Dün ona 9 milyon verdim la.
3 nefer.
Yarım mı?
Dur abi. Afiyet olsun.
Yok yarım değil, tümüne 9 verdim.
<laughs> Yarım da ama. Onu vodkayla devirdim diyor.
Sabah arabayı almaya giderken içtik.
Onu da arkadaşa versin.
Benim babam kok yesin la.
<laughs> Arkadaşlar GOBİT tanıtıyoruz kardeş.
Kavurmacı, meşhur kavurmacıyı tanıt abi diyorlar. Biz de fakirlikten gobitçiyi tanıtıyoruz. Ne yapalım baba?
Geçen önüne gittim.
Biz oraya gidemiyoruz.
Geçen gittim la gittim.
Gittik mi yememiz lazım.
Gittim he, adam acıdı da herkese veriyordu, bana da verdi yavrum vallahi.
Vallahi <laughs> Aha Hamit gel buraya.
Yumurta alabilir miyim?
Eski tadım yok Hamit dükkan açtı arkadaşlar. Gelin. Hamit de dükkan açtı.
Vallahi.
He.
Nereye?
Şuraya. Kalorifer petek temizliği, oto tamir bakım, klima gazı.
Bedava bakar mı lan?
He? Şimdi bu abim gobit işine yeni başladı. Şimdi sorsam ki Gobit'in anlamını
Ne bileyim.
O da ne bileyim diyor zaten.
nereden geldi desem o da ne bileyim diyecek, biliyorum. <laughs> O yüzden zorlamayacağım.
Tamam. Adamlar bizi face atmış, face'e çıkmışız.
Sana söyleyeyim mi? Sen batarsın ha. Sen zarar edersin.
Niye? Niye abi?
Domatesi kalın kalın doğruyor. <laughs> Domatesin kilosu kaç para biliyor musun?
Bizimki de iyi la baksana. Ben yiyeyim mi ne yapayım, acıktım ama.
İyi abi iyi. Sen devam et.
Parasını verdin mi?
Şu yoğurt bu deli mi?
Para güzel.
Niye?
Sanayi gibi parayı da mı ben vereceğim? Şu köpeği al da babam da dükkana gelsin ya.
<laughs> Niye, ne oldu köpek abi?
Babam itle köpekle konuşmaz. <laughs> İtle köpekle muhatap olmaz o.
Biz olduktan oldu oğlum.
Murat abi fazla saplamasın diye arabanın başında duruyor babam.
<laughs> Bir parça söküp de çalmasın diye. <laughs> Onun arabası Hyundai oğlum, sizin arabadan değil.
3 tane de bende var köpek abi. Al köpek.
Al köpeği.
Abim ha. Mart'ında besliyor burada. Geçen 15 gün besledim. Çorum'dan aldım köpek. Köpeği köye götür.
Yok abi, ayran olmayacak.
Olmayacak mı? Aman abi yok mu olur?
Vallahi yok abi.
Sen devam abi içelim.
Aha evde kalmış. <laughs> Cüzdan evde unutmuşum.
Abi bende de yok. Ben sana bir 50 vereyim.
Tamam bir el ver zaten hallederim abi.
5 lira verecek sana geri.
Niye la?
Ama yok. Şey alacağız. Ayran da almayacağım mı?
Yakup abi bugün patates yok mu?
Aleykümselam.
Gobit mi var?
He bugün Covid var Hamit.
Salağı buldu ne de olsa. Covid demez mi amına? Patatesi kim yer?
Araba aldı da Hamit karnın...
Sana mı ısmarlattırıyor?
He.
Yapacak bir şey yok baba.
Karnını aç mı Hamit?
Birilerinin yaşaması için
Hamit.
60, 70, 80, 90.
gerekiyor.
Kolay gelsin.
Yaptırıyorum.
Karnını aç mı?
100 alma ha. Tamam.
Gobit yaptırıyor.
Evet arkadaşlar Hamit geldi.
Hamit abi bari
Selamün aleyküm.
Dükkan açtı Hamit.
aleykümselam.
Selam, hoş geldin abi.
Ayran alaydın ya.
Hamit dükkan nereye açtın?
Yok vallahi hemen karşı. <laughs>
Gösterdi gösterdi sana.
Hemen şurası. Gösterdim he.
Gösterdin mi?
He gösterdim.
<laughs>
Çektim. Eski tadım yok Hamit artık. Döneri bıraktı. Dükkan açtığı için Covid'e düştü.
Abi çift yumurtalı onu bana yap.
Tamam.
Para lazım diyor. 10 lirayla karnımızı doyuruyoruz.
Yapacak bir şey yok. 10 lira mıymış gobit?
Çalışırken 60-70 liralık döner yiyordun.
Sudan ucuz.
Hamit ne oldu, dükkan açtın?
Öyle.
Covid'e düştük diyor ne?
Yapacak bir şey yok.
Aa, egzocuya bak. Egzocu da bir değişik ya.
Karnım doyurdayım da. Herkes bir değişik ama.
Milyarlık tesbih düştü.
Kaç?
Kaç milyar?
Abo Azat. Bebeğin ismini koymuş bak. Niye bebeğin ismini böyle isim koyuyorsun ben anlamadım.
Nasıl isim koyayım bebeğe? Hadi okumadı senin gibi oldu. Ne yapsın? Eymen ismini mi kullansın? Sanayide yerler bebek.
<laughs> Ama öbür türlü de torbacı ismi gibi.
Tamam. Okumazsa ne yapayım?
<laughs> En azından para getirir.
Tabii canım.
<laughs>
Sanayiye vereceğim ya da berber yerine vereceğim.
<laughs> Hamit niye kafaya diktin Hamit suyu? Ben de içecektim.
İçme diye yaptı zaten.
Hamit gece viski mi içtin?
Yok.
Ne içtin? Doğru söyle. Doğru yalan.
Vallahi biz içmedim.
Niye bu kadar buz gibi soğuk su içiyorsun sabah sabah?
Dolapta soğukmuş.
He?
Dolapta soğumuş.
Dolapta soğumuş. Evet arkadaşlar size GOBİT'i tanıttım. GOBİT'in özelliği şu ekmeğe, büyük ihtimal ekmeğe önemli.
Ekmeği önemli.
Ekmeğe değişik. İki tane yumurta kırıyor üstüne.
Normalde bir arkadaşlar da Yakup abi bedava bulduğu için iki istedi.
Yo ben her zaman, doğru değil mi abi?
İsterse ciğer de atıyor yani. Ciğer istemiyor bak.
Her zaman iki tane değil mi?
Abi her zaman iki tane yiyor. Bir de artı kaç kişiye günde gobit ısmarlıyor abi.
Kim
Allah.
Duydun mu?
ısmarlıyor?
Duydun mu?
Ben niye denk gelemiyorum buna?
Neyse onu demeseydin ne?
<laughs> Neyse bugün de biz şansımıza.
<laughs>
Allah Yakup abiye zeval vermesin arkadaşlar.
Cümlemize.
Yakup abi sana verdiğim bıçak ne oldu? Ha şu
Duruyor.
Ah bıçak dedin de iyi bir bıçak lazım abi la.
şeyken konuş. Sen de mi?
Sallama var olur mu?
<laughs>
<laughs> Sallamayla yapsam var ya bu işi şerefsizim acayip tutar.
Aman abi. O benim başım
Oo.
Rekor kırar, şeye girersin.
belaya sokar.
Guinness Rekorlar kitabına sen bilmen onu ayı.
Yok oğlum oraya değil oğlum ya. Haberlere çıkar.
Abi bu da senin.
Rea muhtarlık olursun. <laughs> Sallamayla Covid yapan adam ilk. Şerefsizim. Lan bir işi bilmiyorsunuz abi. Vallahi sallamayla yapın bu işi.
Hakikaten lan.
Vallahi sallamayla yap. Kim ne diyecek oğlum?
İş yapıyoruz diyor ne?
He? İki tane de şuraya şey yap.
Ver abi ayran ver.
Ankara gücü, Ankara gücü amblemi koy.
Ondan sonra kavga olacak, adamın elinden kılıcı alacaklar.
Doğru mu?
Hey la abiye bir şey versen.
Huyda. <laughs>
Amblem ver de. Şunu al al al. Allah kahretmesin seni.
Ayranımız da oldu. Tamam.
Sen de şu paramın üstünü ver abi. Unutturamam bana onu.
<laughs> Ne para istiyorsun oğlum? 50 lira verdi.
50 verdim ya la.
Tamam 3 tane aldın. 45.
Ha tamam yok tamam sus.
50, 55, 60, 10 lira vereceksin adama. <laughs> Görüyorsun değil mi? Ankara güçlü bu adam. Ankara güçlü.
Döneri yedik daha iyi.
Adamı borçlu çıkartır.
10 yok ki la. 5 var. Sen 5 versen. Yok yok.
Oo. <laughs> Neyse 5 lira ben sana vereyim.
Tamam abi.
Tamam mı? Vereyim.
Afiyet olsun abi.
Sen benim 55'i ver de bu sana 60 versin direkt.
5 lira, 5 lira borcum var.
Yakup abi. Bunu babama götürsem Murat abi de ister mi ki ya?
<laughs> Bence babanı çağır.
Şu iti bir alsan şuradan.
Hamit şunları getirsene Hamit.
Burada dursun, benimkini yapana kadar ben geç.
He. Evet arkadaşlar. Bugün Anla...
Sapladık.
<laughs> Ben öyle demeyecektim neyse çekelim dedi.
Gel la, bir şey yapmaz, gel.
Ya üstüme atladı işte şimdi bak.
Yok la vallahi atlamaz.
Bak onu atlamadı bak.
Atlamaz la, atlamaz.
Abi dur elim değmeyeceğim, yemek yiyeceğim.
Taş. Taş. Ne yaptın oğlum?
Taş ne yapıyorsun?
Otur da ye oğlum baba.
Dur babamı çağırayım, deliye bak.
Soğumaz o, soğumaz.
Soğumaz mı? Taş dışarı çık, babam gelsin.
<laughs> Bir şey yapmaz, gelsin baban. Evet arkadaşlar, Covid'imizi aldık. De bir arkadaş buldum. <laughs> Covid ısmarladı. <laughs>
Gel de şunu yiyek baba, orada ayıp olur.
Orada ayıp olur değil mi? <laughs> Orada da ısmarlama zorunda kalırız oradakiler. <laughs>
Onu demiyorum şimdi, videoyu izler de Murat abi.
Niye?
Ona da ısmarlamadım ya.
<laughs> Ismarlayacağım.
<laughs> Onun için zaten oraya gitmiyorum.
O izleyecek şimdi. <laughs>
Murat abi sen de bana sapladığına say şimdi.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl bir... Bir de Berkay'a diyorlar abi. <laughs> Bir bakın, bir bakın şuna. <laughs> Yorumlara bak şimdi. <laughs> Arkadaşlar, Gobit ısmarladı Anıl. İlk defa. O 13 14 yaş
Döner yemedik mi? Yalan şey, köfte.
14 yaşından beri hep bizden geçiniyordu bu. <laughs>
Deniz abinin orada da köfte yediydik.
O da araba almıştı. Hep araba aldığın zamanlar.
<laughs> Hakikaten de onda da jip aldıydım.
Sportaç almıştın. <laughs> Jipi aldıydı. Arkadaşlar 13 yaşından beri bizden geçiniyor arkadaş.
Arabadan arabaya yiyor.
<laughs> İkidir bize ısmarlıyor da araba aldığı için.
Şimdi bir ay yemek yemem evde.
<laughs> Ey Allah'ım yarabbim ne şakacı ya. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Birbirinizi üzmeyin. Hayat çok kısa. Ahmet Çetin'e selam olsun.
Başka? Köydeki halana, <laughs> amcana, dayına.
Köyde kimsem yok.
Nasıl la?
Hiç kimsem yok la.
Sivas'ta kimse yok mu? <laughs>
Buradan kader birliği yaptığım abime.
Kader birliği mi?
30 senedir yanından hiç ayrılmadığım abime de selam olsun.
<laughs> Kim o la?
Telefonlarımı açmıyor artık ama ne yapayım.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Son söz her zaman için kim söylüyordu?
Göster abi.
Hadi bay.